Reis, Reis hadi sadece Şerif oynayalım.
Sadece pompalı oynuyorum kanka. Ama istiyorsan sadece Şerif oynayalım otur.
Oynayalım oynayalım.
Okey.
One enemy remaining.
My ult's ready.
Kurtar şu ibneyi.
İbne mi?
Kusura bakma, ağzımdan kaçtı, biraz sinirlendim.
Spike down C.
İyi anlamda yani, kötü anlamda değil.
İyi anlamda nasıl oluyor ibne?
İbne ibnedir oğlum. Top işte jelibon bonibon iyi anlamı var bunun.
Ama biraz daha mayhoş bir anlamda galiba bu ibne.
Sen iyi ama iyi insan. İyi
Ha, yani keko birazcık da g***den yiyor. Ortaya karışık bir şey bu.
O nasıl oluyor?
Bilmiyorum, sen söyledin artık onu, sen bile.
Baba biz Powerpuff Girls yaratır gibi bir varlık yarattık az önce. Birazcık ibnelik, birazcık kekoluk, birazcık da Valorant oyuncularını eklersek içine bir anda bu ortaya çıkıyor baba. Hayırdır ayol gibi bir şey der herhalde.
Elemanı döner gibi kessin. Yok bir de dönüyorsun ya oğlum, şöyle kessin adamı koyayım. Döner gibi. Harbi diyorum.
Spike down mid. One enemy. A.
Hadi. Of helal be.
My ult's ready.
Ya Reis.
Ben ne yaptım kanka?
Yaptın işte.
Yaptın işte ne
Kanka ben sana atmadım ultiyi, sen bana niye kızıyorsun?
Bana Q attın.
Bahane lazım işte.
One enemy remaining.
Q attın.
Sanmıyorum değdin ama.
Ready.
Ya Reis.
Women.
<laughs>
30 seconds left. One enemy remaining.
Alıyordum lan. <laughs>
Spike down B.
Dayı ben savunmadayım, sen saldırıdasın. A**ım ben senin kadar pısmıyorum ya.
Oo.
<laughs> Onun ne uğradığını o neydi lan?
Ya pusmuş çocuğu oraya ya. Biri sağ biri sol.
Anasını. Dayı adamın attığı vuruşa bir bak ya.
Düzenlenmişti bu kayarken vuramıyordu eskisi gibi zaten.
Match point.
La s**tirsin a**ım ya. Kayarken vuramıyormuş. Bayağı vuruyor a**ımı nasıl vuramıyor?
One enemy remaining.
My ult's ready.
Clutch. One enemy remaining. Clutch. One enemy remaining.
Bekle.
Spike planted. One enemy remaining.
Ananı 60 kere yine 60 oldu. Ananı. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Spike planted.
Ultin var.
One enemy remaining.
Oğlum ne yapıyorsun? Helal oğlum. Ananı satayım.
Bütün parayı ortaya koyuyordu, operatör atıyordu bu sefer. Getir getir getir, operatörleri dökün kardeşim.
Bende yağmacı var bende arkadaşlar.
Dayı bir durun atın lan ortaya da. Lan bir ortaya atın da al, seçim yapak. Koyayım.
Ben bunu aldım gidiyorum.
Dayı ben ne alacağım? Bana hiçbir şey kalmıyor mu?
Çaldım gidiyorum ben oraya bir tane yağmacı bıraktım, bunu çaldım gidiyorum.
<laughs> Bu da bana kaldı herhalde.
Spike planted.
Götünüze dikkat et reis.
Kare kare
One enemy remaining.
Helal lan sana.
Helal lan.
Oynamıyoruz diye oynamasını bilmiyor değilik. Sadece oynamıyor.
Helal lan.
Kardeş, gören var mı vuruşları? Ya. İşte bunun için kardeşiniz YouTube kanalı açtı, orada yayınlıyor. Herkes görebilsin diye. O yüzden aşağıdan YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.
Gelin baki karalım, baki karalım, baki karalım.
Bak oğlum kodum, ben her el farklı bir baki getiriyorum. Siz her el aynı bakileri getiriyorsunuz. Ben s**liyorum. Son 5 eldir aynı bakiyi kullanıyorum ya. Ama smoke atacağın yeri şuradan. Kodum girsenize.
Biz senin gibi uçamıyoruz maalesef.
Dayı koşarak girin, uçun diyen yok size. Havadan ben uçak gibi geçiyorum ya. Adamlar da beni mal gibi izliyor ya. Heh, seni de o mal gibi izlerken çıkacağım, vuracaksın kafasına.
Eli al boydan.
Ne?
Eli de alırım, boydanı da alırım, bak ben sana söyleyeyim.
Ve senin Vandal'da ne var lan?
One enemy remaining. 30 seconds left.
Dur boydan almaya geliyorum.
A.
Senin Vandal'da ne var?
Ha?
Kurtardık.
Senin Vandal'da ne var?
<laughs> Ya vandırlı
Söyle.
Last round in the half.
bitir ya. Alıyordum ben burada, vandal diyorsun sen hala bana.
Last player standing.
Yok artık ya. Dayı. Gözünü seveyim şunları R'ye basma ya. Ya 80 mermiyle neyi vuramayacaksın a**ım. Basma gözünü seveyim şunlara ya. Dayı sen neyi savunuyorsun? Çanakkale kuşatması mı a**ım bu ya? 80 mermiyle kimi vurmaya çalışıyorsun sen abi? Bir tane adam değil mi bu sonuçta? Shorty ne diyorsun? Gel gel gel. Kardeşin iddiadan kaçmaz. Ama sende kahpelik var, senin silahın var. <laughs> Sat lan onun mermilerini. <laughs> Sat lan onun mermilerini.
Ha.
Dayı sözünden dönen yuvarlaktır. Sen gittin silahla sıktın adama. Sen yuvarlaklık yaptın.
<laughs> Teker iyi bak.
Last player standing.
Kesin.
One enemy remaining.
Helal lan.
Spike down A.
Klip çıkıyor ha.
Ananı <laughs>
Abi.
Oo. Reyna bana bir havada koymuş. Yemin ediyorum şaftım kaydı.
Lan bana ne?
Helal.
One enemy remaining.
O Sap Reis ya kral.
Ananı avradını. Reis ne yapıyorsun ya başkan?
Oynuyor adam. Oho.
One enemy remaining.
Oy. Helal.
Nice one.
O nasıl Bucky oynayış lan? Çok iyisin.
Ha? <laughs> Eyvallah kanka.
O nasıl Bucky oynayış?